Karslı şair Cemal Gökçe bize bir şiirini takdim edecek. Kasım 2021. Güz mevsiminde yazılan bir şiir. Bakalım duygular bize ne söyleyecek?
Kağızman Camuşlu köyünde tarihi anlatan bir iki pano var. Onu gezmenizi tercih ederim. <clears throat>
Milattan önce, milattan önce 12 bin Evet.
12 bin yıl. Milattan önce şiirde geçiyorum onları.
Evet.
10. ayın 25'i 2021'de yazmışım. Bir hafta önce filan. Ne bir 15 gün mü daha neyse. Derim Kars Kağızman, Camuşlu köyü. Gez dolaş tarihte, gör de özünü. Sen söyler, yazar bir çift sözümü. Ben söyler, yazarım bir çift sözümü. Kayanın yüzüne düzgün yazılmış. <clears throat> Aladağ'da gördüm Tunç Kalesi'ni. Milattan öncedir. Yazıp çizildi. Kurbağa mağara der, gezilir mi? Kayanın yüzüne düzgün yazılmış. 12 bin yılından yazarak çizdi. Tarih çanak çömlek mi? Kalan tarih çanak çömlek mi? Tarihli eserdir anlatan milleti. Tarihli eserdir anlat millati. Milattan önce yani onu kastediyor. Millati kayanın yüzüne düzgün yazılmış. Figüranlar değişik, ikili pano. Figüranları değişikli, ikili pano. Tarihlere ışık tutan panosu bölge andırıyor Kars ilçeleri. Her bir ilçe bir bölgedir Kars'ın. Kayanın yüzüne düzgün yazılmış. Gökçeoğlu der ki, aciz bir kulum, beni bana değil, hakkı anlat.
Gönülden <clears throat> yanmışım, ona taparım. Kayanın yüzüne düzgün yazılmış.
Ağzına sağlık Gökçeoğlu.
Sağ olun, var olun. Kanala da abone olun. Her zaman bu kanalda size gelsin videolarım. Allah'a emanet olun.
Sağ olasın, var olasın.
Sayın Usta.
Tarihi bir yer olan Camuşlu Yazılıkaya, Kurban Ağa Mağarası. Efendim, bunları dile getirmek için böyle duyguların söze dönüşmüş. Tabii ki oralar tarihi yerlerdir. Milattan öncesine aittir.
12 bin yıl.
Evet, günümüze kadar gelmiş. Bunun üzerine şiir de yazılmalı, yazı da yazılmalı, makale de yazılmalı.
Ve film de çekilmeli.
Kitap da yazılmalı. Hatta dediğin gibi film de çekilmeli. Efendim, böyle zaman zaman işte çalışmalar devam ediyor.
Topluma mal etmek lazım.
Değil.
Hepimizin vazifesidir. Eğer kültüre gönül vermişse kültürümüzü halkımıza iletmek lazım.
Kesin.
Halk da bilsin tarihini. Nasıl, ne eserler bırakmış bize geçmiş atalarımız.
Atalarımız. Nur içinde yatsınlar.
Amin.
Atalarımıza rahmet, sana da selametlik dilerim.
Amin. Allah razı olsun cümlemizde.